Evet. Şimdi şöyle bakıyorum sorularımıza neler konuşabiliriz diye sorularımı sorayım. Kolesterol direkt olarak kanserle ilgili midir?
Hayır. Ya bunu size kim söyledi böyle bir şeyi?
Vallahi ben bu soruları sıkça sorular buldum.
Evet. Kolesterol, kolesterol vücuttaki çok önemli bir ham maddedir.
Hı hı.
Vücuttaki birçok hormonların ham maddesi olaraktan üretilir ve e, kullanılır. E, kolesterol yüksekliğin konusunda tartışılan bir konu. Damar sertliği, damarlar içerisinde birikerekten damarların çeperini daraltma, kalp damarları da buna dahil olmak üzere böyle bir rolü olduğunu biliyoruz. Bazen bazı ailelerde genetik olaraktan bu çok yüksek. Çok aşırı yüksek olduğu zaman tabii ki buna yönelik tedbirler almak lazım ama e, kolesterol e, yüksekliği kanser nedeni e, demek doğru değil. Kolesterol bizim vücudumuzun ihtiyacı olan çok önemli bir ham madde. Eğer olmaz.
Kolesterol yüksekliği e, demek istedim aslında burada ben. Yani kolesterol yüksek olması
Yani kolesterol yüksekliğin, kolesterolün yüksek olması kanserle direkt bir bağlantısı yok ama kolesterolün yüksek olmasının damar yapılarıyla bir bağlantısı var.
var.
Evet.
Yani soru işareti mi?
Damar sertliği dediğimiz, damar sertliği dediğimiz, damarların tıkanması, damar içi çeperlerindeki e, kireçlenme, birikim, onlarla ilintisi var çok yüksekliğinin. Ama e, bu da tartışılır bir konu. Yani burada e, kolesterolün ne kadar yüksek, o kişiye göre bazen değerlendirmek lazım. Bir kişinin kendine ait bir normal değer var. O kişinin normalidir. E, ama bizim aldığımız alt ve üst limitler belli bir e, sayıdaki insanın değerleridir. E, size göre yüz çok yüksek olabilir. Rakamsal olaraktan bunu örneklemek istersem. E, bana göre yüz çok normal bir değerdir. Size çok yüksektir. E, ne buradaki ölçüyü ne olarak almak e, gerektiği konusunda bir tartışma var. Çünkü e, kolesterol e, ilaç piyasası, sanayi hakikaten e, yıllık çok büyük milyar dolarlara ulaşan bir rakama e, ulaşıyor. E, bazen sanayinin e, pompaladığı diyelim belki çok kaba bir tabirle bilgi e, ulaştırma yöntemleriyle biz daha yoğun bir ilaç kullanma durumunda kalıyoruz kolesterolü düşürmek için. Bu tartışılan bir konu ama kanserle ilgili değil, yok.
Bir alakası yok. Peki e, tatlandırıcılar. İşte şekere, çaya, kahveye koyduğumuz tatlandırıcılar.
Aslında hiç kullanmamak lazım. Yani tatlan, doğal olmayan hiçbir şeyi kullanmamak lazım.
Vücut atamıyor mu bunu?
Vücutta bazı yan etkiler var ve vücut bunu zaten tatlı olarak algılıyor. Siz tatlandırıcı içtiğiniz zaman eğer kaloriden sakındığınızı düşünüyorsunuz ama gene vücut eğer onu tatlı olarak algılayıp yine yağ depolama mekanizmasını devreye koyuyor. Dolayısıyla bu bir çeşit vücut kendimizi kandırmak gibi.
Kandırıyoruz aslında.
Evet. E, çayı şekersiz içmeye alışırsanız çok mutlu olursunuz ve gerçekte çayın en iyi çayın en iyi tadını da şekersiz içtiğiniz zaman algılarsınız.
Hiç yapamadığım bir şey.
İyi çay mı, kötü çay mı, eski, yeni, taze, türünü. Gerçekten işin gerçeği bu yani.
Çok denedim ama beceremedim ben. Ee, şekersiz içemiyorum.
Yani her türlü tatlandırıcı kullanmamak en doğrusu.
En doğrusu. Peki işlenmiş gıdalar kanser riskini arttırır mı?
Artırır. İşlenmiş gıdaların içerisinde birçok kimyasal maddeler var. Özellikle Günümüzde işlenmiş gıdalar, paketlenmiş gıdalar konusunda çok tedbirli olmak lazım. Mümkün olduğunca doğal, taze, doğal, işlenmemiş yani ham dediğimiz şekilde alıp kendimiz hazırlayaraktan tüketmemizde fayda var.
Taze. Evet. Daha önceki programda şey söylemiştiniz. Mesela bir eti pişirmek. Bir takım pişirme yöntemleri de kansere.
Pişirme yöntemleri çok. Özellikle etin ateşle buluşmasını çok arzu etmiyoruz. Çünkü oradaki kömürleşme kanser gelişimi bakımından çok önemli. Yoğun da et tüketmemek lazım. Yoğun et tüketimi işte kalın bağırsak, burada gördüğümüz kalın bağırsak kanseri gelişimi.
Hangisi kalın bağırsak bir daha görelim.
Bunlar kalın bağırsaklarımız bizim, evet.
Evet, kalın bağırsak.
Burada devamı da vardı. E, kalın bağırsak kanserinin gelişiminde e, tabii önemli rol oynuyor. E, eti hiç etsiz de yaşamamak lazım çünkü e, çok et de yememek lazım.
Çok et de yememek lazım.
Burada ölçülü.
O da iyi değil, değil mi?
Yani günde iki köfte büyüklüğü et olaraktan bunu, evet, en fazla o kadar, daha fazla değil.
İki köfte büyüklüğü. O kadar et. Biz o sınırın çok üstüne çıkıyoruz.
Ve mümkün olunca pişirme yöntemlerinde bizim yani Türk mutfağı bu anlamda aslında çok e, zengin ve sağlıklı bir Türk mutfağımız var. Eğer e, mangalı bir kenarda bırakacak olursak. E, değişik pişirme yöntemlerimiz var. E, bunlar çok sağlıklı e, beslenme biçimleri. E, bunu kullanmak lazım. Anneannelerimiz nasıl yapıyordu ona bakmak lazım. E, onların pişirdiği yöntemleri bugün de mikrodalga yerine ocak ocağı kullanmak, e, buharda pişirmek, kaynatmak e, daha güzel tabii ki, tabii ki.
Daha güzel, daha iyi.
Ve günlük tüketmek, ve günlük tüketmek
Peki şeker kanser, şeker kanser riskini arttırır mı?
artırır. Çünkü kanser, kanser hücresinin temel besin kaynağı şekerdir, şekerdir.
Besleniyor, değil mi? Şeker.
O yüzden e, tatlı.
Ama beyin de şekerle besleniyor.
Burada tabii ki ölçü. Yani siz eğer ölçüyü kaçırırsanız, tabii vücut birçok şeyi şekere dönüştürüyor. Yediğimiz ekmek de şekere dönüşüyor. Yediğimiz meyvenin içindeki şekerlerin bir kısmı zararlı şekerler, fruktoz, bunları.
Meyvelerin içindeki şeker
Meyveyi günlük çok ölçülü tüketmek lazım. Eskiden tabii belki bizler de yanlış öğrendik. Hekim olarak değil de aile içerisinde e, koca bir e, tabak meyve getirilir. Meyve yemek çok yararlı diye günde üç öğün, dört öğün fazla miktarda meyve tükettirilir idi ve bunun yararlı olduğunu düşün. Günlük belli ölçüde, yani e, günde iki avucumuz, yani iki elimizde getirin bir avuç dolusu meyve günlük tüketmemiz gereken maksimum meyve miktarı, daha fazla değil.
daha fazla değil.
Yani beş mandalinayı aynı anda yemenin bir anlamı yok.
Evet. Ee, peki e, kilolu olmak kanser riskini arttırır mı?
Artırır. Bu da bir gerçek. Ama kiloyu ne zamandan itibaren aldığınız çok önemli. Eğer kırk yaşından sonra, kırk yaşına kadar zayıf birisiniz ve kırk yaşından sonra hızlı bir kilo almanız varsa, bu kişilerde özellikle kalın bağırsak, karaciğer, pankreas ve mide kanser gelişimi riski daha yüksektir.
kırk yaşından önce alındıysa?
Yani doğuştan kilolusun, o sizin zaten normal şeyiniz gidiyor.
Hayır, otuz beşinde aldınız diyelim.
otuz beş lira yani o kadar belki değil ama yani eğer sonradan aldık, kırkından sonra alınan kiloların birçok anlamda zararı var.
kırkından sonra alınan.
Akciğer fonksiyonlarını dahil olmak üzere birçok fonksiyonu bozar.
Ee, yiyeceklerin içinde bulunan böcek öldürücüler kansere neden olur mu?
E tabii zehir.
Zehir.
Zehir. Ya bunların hepsi toksik. Bunlar özellikle başta karaciğeri. Karaciğer bizim vücudumuzdaki en muhteşem organdır. Her türlü aldığımız e, toksik maddeleri temizleyen, kanımızı temizleyen, süzen ve bize geri veren temel organlardan bir tanesi bu. İkincisi, e, eğer şu yapıyı çıkaracak olursam arkadaki böbrekler ve süzme fonksiyonu yerine getirdiği için. Bu iki yapı üzerinde bu aldığımız e, besin üzerindeki toksik maddelerin çok büyük hasar yapıcı etkisi var. Aldığımız ilaçlar da dahil buna. Yani gereksiz yere kullandığımız ağrı kesicilerin de bu karaciğerde ciddi hasarlar meydana getirebileceğini bilmekte fayda var.
Kullanılan ilaçlar. Evet. O zaman ilaç kullanıyorsak
O ilaç, ilaç eğer marketten aldığımız, ki marketten alışveriş yapıyorum, marketten aldığımız sebze meyveleri mutlaka çok iyi yıkamak lazım. Üzerindeki e, pestisit dediğimiz bu böcek öldürücü ilaç kalıntıları gidermek bakımından suda bekletmek ve mümkünse sirkeli suda, suda bekleterekten e, temizlemek ve ondan sonra kullanmak çok daha önemli.
sirkeli suda bekletmek. Çok önemli. Çok önemli. Peki, eğer genlerimizde kanser riski varsa özel beslenme ile kanserden korunabilir miyiz? Yoksa hani genel olarak herkese kanser olsun olmasın zaten düzgün beslenelim. Ama hani genlerimizde varsa daha mı dikkat etmek gerekiyor?
Yani herkesin düzgün, herkesin düzgün beslenmesi öneririz. Şöyle diyebiliriz. Bazı ailelerde e, genetik yatkınlık nedeniyle bazı kanser türlerini daha sık görüyoruz. Mesela meme kanseri belli ailelerde daha yoğun. Mide kanseri bazı ailelerde daha yoğun.
Hı hı.
Eğer böyle bir ailesel benzeşme varsa o zaman bu hastalarımızın daha sık kontrol altında tutması, tutulmasında fayda var. Daha sık hekime bu noktada da kontrol edilmesi ve tabii e, sağlıklı beslenme herkes için geçerli. Yani genetik yapısı bilinsin bilinmesin herkes için olması gereken bir şey.
Evet.
Yani şunu yersem kanserden korunurum, bunu e, yemezsem e, kanser olurum gibi böyle bir e, yönlendirmeye gitmemek lazım. Bu doğru bir yaklaşım değil.
Evet. Peki likopen kanser riskini azaltır mı? Likopen dediğimiz domatesin içinde bulunuyor, değil mi?
Evet.
Ee,
E, çok önemli e, besin ögelerinden bir tanesi ama e, domatesi nasıl kullandığımız burada çok önemli. Eğer likopeni kullanmak istiyorsak domatesi pişirmemiz lazım.
pişirmemiz.
Evet, çiğ olduğu zaman. Yani çiğ, çiğ tükettiğimizde aynı ölçüde likopeni alamıyoruz. Pişmiş domates. Bunu nasıl pişirirseniz, isterseniz buharda pişirin, ister yemeğin içinde, isterse bu mangalda, ızgarada pişirin, kabuğunu soymak kaydıyla pişmiş domates yemek lazım.
Pişmiş domates. Çok güzel. Peki sarımsağın kanseri önleyici etkisi var mı?
Bağışıklık sistemini çok güçlendirici, en güçlü antioksidanlardan biri olduğunu biliyoruz. Yani antioksidan vücuttaki e, zararlı etkileri giderici, temizleyici madde olaraktan eğer anlayacağınız biçimde söylerse temiz, temizleme noktasında hücreleri e, sarımsak çok önemli.
Vücudu yıkıyor, temizliyor.
Tabii e, biz e, aslında toplum olarak sarımsağı daha az tüketiyoruz. Batı toplumlarında e, sarımsak bizden daha fazla tüketiliyor.
Çünkü kokusundan rahatsız oluyoruz.
Kokusundan rahatsız oluyoruz ama yeni kokusuz sarımsaklar da var. Teknoloji ne kadar genleriyle oynadı bilemiyorum. Bunu bilmediğim, bilmeden cevap veriyorum. Siyah bir sarımsaktan bahsediliyor kokusuz olduğu. Ama ne kadar e, organik onu bilemiyorum. Bilmiyorum yani bilmeden. Ama sarımsağın çok yararlı olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Bunun çok değişik pişirme yöntemleri var. Kokuyu giderebilecek.
Hı hı.
E, en azından yemeklerin içerisinde daha çok miktarda kullanırsak. Çünkü biz tencere yemeğini seven bir toplumuz. E, tencere yemeklerinin içerisinde sarımsağı çok rahatlıkla kullanıp o kokusundan da korunmuş olabiliriz. Bize aynı yararı sağlar.
Peki kanserde e, en önemli şeylerden bir tanesi de psikoloji. Değil mi?
Şimdi burada evet tabii ki psikoloji kişinin bağışıklık sisteminin güçlü kalması noktasında çok önemli. Yani depresif bir kişinin güçlü bir bağışıklığı olduğunu söyleyemeyebiliriz. Yani her depresif bağışıklığı zayıf anlamına da gelmesin ama çünkü depresyona girdiğimiz zaman, psikolojimiz yeterince güçlü olduğumuz zaman, ya motivasyonumuzu kaybettiğimiz zaman belki yaşama tutunmayı, hayata yönelik motivasyonu kaybettiğimiz zaman yapmamız gereken birçok şeyden kendimizi alıkoyarız. Neden alıkoyarız? Spor yapmaktan alıkoyarız. Doğru beslenmekten alıkoyarız. Yani karnımız doyar ama ne yediğimizin farkında olmaya, sağlıklı besleniyor muyuz, beslenmiyor muyuz? Bu noktalardaki motivasyonumuzu kaybederiz. O bakımdan çok önemli.
Evet. E, spor dediğiniz fiziksel aktiviteyi arttırmak herhalde çok çok önemli.
Çok önemli. Kontrollü fiziksel aktiviteyi artırmak, yani kontrolsüz aşırı bir yüklenme değil. Çünkü aşırı yüklenmenin de getirdiği birçok vücuda travmalar olacaktır. Kendi yaşınıza, bedeninize, kilonuza göre ve yaşadığınız çevreye uygun biçimde bir egzersiz içinde olmak, bu hem ruh sağlığı bakımından hem beden sağlığı bakımından birçok noktada bize katkı sağlar.
Neyi tavsiye edersiniz spor için?
Yürüyüş.
Sadece yürüyüş mü?
Yürüyüş. Biz teknolojiyi ne kadar çok kullanmaya başladık, araçların, ulaşım araçlarını ne kadar çok kullanmaya başladık, o kadar sağlıksız hale geldik.
Kesinlikle.
Eskiden yaşımız ilerledikçe de daha yerinde ve aynı çevrenin içinde dolanan kişiler haline geldik. Eskiden markete giderken kimse arabaya binerekten markete gitmezdi. Yani neyse market yakındı, aynı mahallenin içindeydi.
Tabii ki.
Şimdi marketlerin önünde araba var. Bakıyorsunuz iki apartman öbür taraftan gelmiş. Dolayısıyla bu yaşam biçimi bizim daha az hareketsiz olmamıza neden oluyor. İki, Sosyalleşmek çok önemli. Yani e, arkadaş gruplarınızın olması, beraber yemek yiyebilmek, beraber gülebilmek, beraber bir şeyler yapabilmek, bir aktivasyon içinde olabilmek, bu çok önemli. Toplum giderek yalnızlaşan bir aile yapısı içine dönüyor. Anne baba ve çocuklardan oluşan bir aile kapıyı kapatıyor. Aynı apartmanda kimlerin olduğundan çoğumuzun haberi yok. Hiçbir ilişki, akrabalar arasındaki ilişkiler bu noktada zayıfladı. Eğer daha sık bir araya gelebilen bir e, topluluk halinde olduğumuz zaman emin olun daha çok güleceğiz, daha çok eğleneceğiz, sevinci daha çok paylaşacağız. Acıyı paylaştığımız zaman da e, bu acıya karşı dayanıklılığımız daha güçlü hale gelecek.
Kesinlikle.
Bunu kaybediyoruz. Bu konularda belki e, toplumun eğilmesi, bizi yönetenlerin de bu konularda yönlendirmesinde büyük katkı sağlayacaktır. Bu bağışıklık sistemimizi de güçlendirecektir.
Bu son yıllarda e, eskiden bu kadar çok duymuyorduk. Bu herhalde bütün bu bahsettiğiniz şeylerin toplamı, hareketsiz yaşam, kötü beslenme, stres, şu bu, teknoloji derken e, son yıllarda kanser e, vakalarını daha çok görür olduk, değil mi?
Çok daha fazla görüyoruz.
Çok daha fazla.
Kanseri daha çok görüyoruz ve daha erken yaşlara doğru görüyoruz. Şimdi biz kendi uzmanlık eğitimin başlangıç dönemlerinde kanser hastalarımız çoğunluğu belli bir yaşın üzerindeki hastalardı. Şimdi karşımıza yirmi beş yaşında dil kanseri, gırtlak kanseri de geliyor. Biz bu yaş grubuna kadar inmiş olmasının tabii ki çevresel etkilerin de önemli bir faktör olduğunu düşündürmeye başladı.
Siz bir doktor olarak e, aslında e, hakikaten böyle bir kanserli e, hastalarla ilgilenmek hem çok güzel bir şey yapıyorsunuz hem de sürekli e, üzücü konular, değil mi?
Tabii olayın bir duygusal tarafı var. Çünkü kanser hastasıyla eğer iyi bir diyalog kurabilirseniz, size karşı bir güven duygusu olursa karşı taraftaki hastada akraba gibi oluyorsunuz.
Duygusal tarafı var.
Onun çevresiyle, ailesiyle ve kendisiyle yirmi dört saat iletişim içinde olabileceğiniz bir şartlar oluşturuyorsunuz. Çünkü gerçekten kişinin en önemli organını almak durumunda kalıyorsunuz. E, gırtlağını alıyorsunuz. Ben kulak burun boğaz için söylüyorum. Ömür boyu buradan nefes alacak. Yani hastanın yaşam biçimiyle ilgili siz bir karar veriyorsunuz. Onun adına karar veriyorsunuz ve o da kabul ediyor. E, bu bakımdan çok önemli bir duygusal bağ oluyor. Ama hastanızı da e, ameliyattan sonra, tedaviden sonra kansersiz bir yaşam sürecine soktuğunuz zaman, o karşılaştığınız zaman kontrollere geldiğindeki o mutluluk sizin o tüm e, sıkıntılarınızı unutturuyor.
Evet.
Çok akrabam var benim hem ülkemde hem ülke dışında.
Evet, ne güzel, ne güzel.
Evet. Yani bu bakımdan.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ee, ilerleyen zamanlarda tekrar sizi aramızda tekrar görmek isteriz.
Memnuniyetle ben de çok memnun olurum. Bizi izleyenlere de saygılarımı sunuyorum.
Kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra tekrar bizler burada olacağız.